Demirkaya diye. Sayın Başkanım, Denizli'de oynanan Denizlispor Fenerbahçe karşılaşması her ne kadar Galatasaray'dan para gelmedi diye bu maçta şike yok diye inkar eden Ali İpek, Yusuf, Ali İpek, Yusuf Şimşek başta olmak üzere Denizli'ye gelen para döviz olarak Denizli bayram yerinde bulunan Sebat dövizden geçmiştir. Bu dilekçeyi yazmamın sebebi gerçeklerini ortaya çıkarak adil yargılama için suçu gerek, gerçekten de işleyenlerin cezalandırılması için vicdanen rahatsız olduğum için gönderiyorum. Eğer ki mahkeme başkanı dilekçemizi ihbar olarak kabul bulursa her türlü tanık ve şahitlik yapmaya hazırım diyor.
Beyaz T V Aziz Yıldırım'ın iddialarında referans gösterdiği Ali Demirkaya'ya ulaştı. Eski Denizlispor Başkanı Ali İpek, bir dönem kulüpte amigoluk yapan Demirkaya için meczup yani deli ifadesini kullanmıştı.
Ben meczup değilim, deli değilim. İşte belgelerim.
Aziz Yıldırım'a yazdığı mektupta Denizlispor'a teşvik primi gönderildiğini ifade eden Ali Demirkaya aynı itirafları kamera karşısında ise yapamıyor.
Ali İpek ve Yusuf sence aldı mı teşviği?
Hepsini de söyleyeceğim. Vallahi Allah katında kendileri artık biliyorlar. Neler biliyorsa. Ben e, gereken dedim.
Yusuf almadım diyor. Öyle bir şey gelmedi para diyor.
Ya tabii ki biz canlı olarak başında bekleyemeyiz ki. Yani başında bekleyemeyiz. Bir şey diyemeyiz.
Ama bir mektupta yazdığım mektupta aldı diyorsun.
Herhangi bir mektupta. Ya mektuptaki belirtlerimiz hepsini söyledik. Yani hepsini söyledik. Ama e, hani tek tek birebir. Yani bu hani genelde her yerde oluyor. Futbolcular mesela prim alıyor. Futbolcu ben getirdim primi verdim. Futbolcu nerede? Diyecek ki hani e, ben prim aldım. Doğru. E, primi aldım diyecek. Futbolcu ne diyecek? Primler ama her yerde olan bir şey. Her galibiyetten sonra olan bir prim var. Yani o yüzden e, gereken şey varsa Allah biliyor.
Demirkaya, Denizlispor'un teşvik primi alıp almadığı konusunda net ifadeler kullanmıyor. Ancak Aziz Yıldırım'a gönderdiği mektupta teşvik priminden söz ediyor.
Ali İpek, Ali İpek, Yusuf Şimşek başta olmak üzere Denizli'ye gelen para döviz olarak Denizli bayram yerinde bulunan Sebat dövizden geçmiştir. Çünkü Denizli'de işi bir gün önce gelen para ile işi bitirmişti.
Ali İpek ve Yusuf sence aldı mı teşviği?
Hepsini de söyleyeceğim. Vallahi Allah katında kendileri artık biliyorlar.
Demirkaya'nın maceraları bununla da sınırlı değil. Geçen sezon süper finalin son maçında Fenerbahçe Galatasaray mücadelesinde sahaya girenlerden biriydi Ali Demirkaya. Emniyette verdiği savunmada davetiye dağıtmak için sahaya girdiğini söylemişti.
Buyurun işte düğün davetiyem. Buyurun Sayın Kaya Bey. İşte bu da düğün nişan, e, düğün yüzüğüm. Her günlerce alay ettiniz ama alay değil. Gerçekti benim düğünüm, yalan yok.
Basında her yerde Alex'e davet vereceğim. Ben maçı protokol tribünde izledim. İstanbul valimiz vardı. Ondan sonra aşağı indiğimde biber gazları dışarıdaydı. Aşağı indiğimde Abdurrahim Albayrak ve Fatih Terim koridorun sonuna doğru gidiyordu. Daveti önce dağıttım. Sayın e, Federasyon Başkanımız Yıldırım Demirören. Kendisine bizzat eline verdim. O da korumasına verdi. Not al oğlum dedi. Notunu aldırdı.
Aziz Yıldırım şike soruşturmasında en çok konuşulan isimlerin başında. Metris cezaevinden çıktıktan sonra söyleyecekleri merakla bekleniyordu. Yıldırım böylesine kritik bir davaya yön verecek iddialarında ilginç davranışlarıyla dikkat çeken bir amigo'nun mektubunu işaret etti.
Evet, hakkaniyetle her şeyi
Amigo Ali Demirkaya ise mektuptaki iddialar sorulduğunda tabiri caizse topu taca attı.
her günlerce alay ettiniz ama alay değil. Gerçekti benim gönlüm, yalan. Ben meczup değilim, deli değilim. İşte belgelerim.
Galatasaray'da neler oluyor? Yönetim Fatih Terim'e alternatif olarak kimlerle görüştü?
Söyleyeceklerimi sezon sonuna bırakmak istiyorum.
Fatih Terim'i istemeyen yöneticiler hangi girişimlerde bulundu? Az sonra.
Sevgili seyirciler, Aziz Yıldırım'ın referans gösterdiği eski Denizlispor amigosu Ali Demirkaya'nın açıklamaları bu yönde. O mektupta Aziz Yıldırım okudu e, divan kurulunda.
Evet.
Net ifadeler var ama e, arkadaşımız Mustafa Çevik ısrarla sormasına rağmen o ifadeleri mikrofonlarımıza yapmadı.
Şimdi bakın. Şimdi bakın ben Galatasaraylıyım. Herkes biliyor. Fakat benim Galatasaray'ın geçmişte hukuk dışı bir iş yapmışsa korumak gibi bir yükümlülüğüm yok. Taraftarlıkta bu yok. Bu sene özellikle Kadıköy merkezli Fenerbahçe dükalığı diyelim ona. Bunu bu şekilde yaptı. Yani Fenerbahçe'ye zarar verecek şekilde yapılan ne varsa savunmaya kalktı. Galatasaraylılar da bu tavra girerse kardeşim işte bir milyon dolar bilmem ne bu bize komplodur ya. Bu olayda incelenmeli. Verilmişse ki bence problemli kokular var. İncelenmeli ve gereği yapılmalı. Galatasaray'da bu konuda ben mesela gündeme getirmesi Aziz Yıldırım'ın bir şey demiyorum. Ama Aziz Yıldırım'ın hala ve hala çok açık her şey gözümüzün önünde cereyan etmişken hiçbir şey yapmadık. Komplo, yalan, polisler alçak, bilmem ha, yargıçlar ahlaksız. Bu tür kimilerin gazıyla yapıyorsa, özellikle kimi medya mensupları da gaza getiriyor olabilir. Bu boş. Ben Amerika'dan bir yazı yazdım bu konuda. O zaman da Ertuğrul Özkök'e saçma sapan bir şey söylemişti ki bence orada Ertuğrul Özkök doğruyu yazdı. Onu söyledi. Sonra yaladılar. Böyle işte ben de söyledim ip, Aziz Yıldırım'ın ipiyle kuyuya inilmez diye. Burada Onun dediği o. Ben diyorum ki bırakın bunları. Eğer Türk hakimlerine, polislere, savcılara küfrediyorsan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dosyanı götür. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Aziz Yıldırım'ın dosyasını götürsün, bakalım ne karar çıkacak. Bak size söylüyorum. Ben bundan bir buçuk iki sene evvel Tuncay Özkan gittiğinde de söyledim. Ne çıkacağını ben tahmin edebilirim. Hukuki öngörülebilirlik diye bir şey vardı. Ben hukuk fakültesinde okuduğum için bu işleri bilirim. Ha mesela bak başka bir davadan örnek vereyim. Nedim Şener'le Ahmet Şık gitsin, AİHM onları haklı bulacak. Türk mahkemeleri orada haksız. Bunu da söylüyorum. Ama Aziz Yıldırım da haklı bulur. Her şey açık, net. Yasalar belli, her şey belli. Ve ben şu karardayım. Yargıtay da bir an evvel bozacaksa bozsun, onaracaksa onarasın, şu çarpışma artık bitsin. Bu daha ne kadar sürecek? Yargıtay'ın bir iki ay içinde bence bu kararı vermesi lazım. AİHM'e sonra gitsin Aziz Başkan. Hadi desin ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, evrensel hukuk. Daha ötesi yok. Daha uzaya Mars'a gidebilir. Bu kardeşim dosyanın altı boş, Aziz Yıldırım'a komple yapılmış. O zaman her şey değişir. Onun dışında ne konuşulsa bunlar evet. boş. Bunlar kendi kendini kandırmadır.
Peki.
Ama Galatasaray'daki söylediği irdelenmeli, bak söylüyorum. Sen bilme Galatasaray'a tabii kendini savunmak için Galatasaray'a saldırması da ayrı bir acziyettir. Böyle bir şeye gerek yok. Ne varsa ortaya koy. Galatasaray'da ben bugüne kadar yapılanları savunma yönünde çok büyük bir çaba görmedim. He. Ahmet Çakar'a yapılan saçmalıktı. Açık söylüyorum. O Roethlisberger olayının doğru olması çok yüksek gözüküyor Manchester United maçında. Bunlar var geçmişte. Türk futbolunda bunlar yok mu? Ben futbol camiasından değil, değilim ama futbol camiasının içinde insanlarla yıllardır konuşurum.
Yalnız Rasim, Aziz Yıldırım konuşmasında öyle demedi. Kendini kurtarmak için Galatasaray'a çamur atma şeklinde algılanmamalı.
Ama Galatasaray'a saldırdı.
Benim her şeyimi, benim her şeyimi didik didik ettiniz. Eğer bu bir temizlenme operasyonu ise bizim mağduriyetimizi sağlayan iki bin altıdaki Denizli olayı niye üzerine gidilmedi bağlamında geldi ki o, o, o reaksiyonunda haklıdır.
Galatasaray'ı dedi. Heh. Katılıyorum buna. Aynı katılıyorum.
Ha sonra bu, bu amigo bakmayın siz böyle tuhaf bakıyor falan.
Haklı.
Hani yani sakın şunu diyeme ya bu adamın şahit de hayır.
Bu Tuncay Güney gibi mi?
Daima daima bu tür böyle enteresan davaların şahitleri böyle arızalı tipli, sıra dışı adamlardır.
Tuncay Güney. Olabilir. Doğru. Olabilir o.
Yani böyle bir şeyi ve küçük yerlerde bu tür amigolar herkesi tanırlar, her şeyi duyarlar. Futbolcuyla münasebet halinde, esnafla münasebet halinde, döviz büfesiyle münasebet, masörle münasebet, her şeyi duyarlar. Bu adam Aziz Yıldırım'a bir takım şeyler yazmışsa ve burada da söylüyorsa üstü kapalı, bu işin üzerine girmesi bunun gerçeklik payının yüksek olduğunu düşünüyorum.
Ben de buna itiraz etmiyorum. Yani buna ben itiraz edersem işte maalesef e, Aziz Yıldırım'ın e, e, amigoluğunu yapan kimi e, yazarlar ve yorumcular oldu bu geçtiğimiz bir yıl içinde. Allah aşkına şu an stüdyoda öyle biri yok. Onlar her şeyi inkar psikolojisi. Şimdi bunu Galatasaraylılar yaparsa hiçbir şey değişmez. Eski tas eski hamam. Ama benim gördüğüm Galatasaray'da bu bir milyon dolar konusunda bir sahip çıkma yok. Hatta tam aksine konu Adnan Polat olduğu için sanki Adnan Polat da Galatasaray liseli olmadığı için Adnan Polat'ın başına ne gelirse gelsin tavrı da görüyorum ben gibi Galatasaray yöneticiler. O da doğru değil. Yani bu bir liseli olsaydı, böyle İnan Kıraç'ın desteklediği o ekolden biri olsaydı sanki daha sahip çıkılırdı gibi. Galatasaray'da bu hastalıklar var. Yani ben benimsediğim kulübü de o manada tabii ki eleştiriyorum. Yani Galatasaray'ın içinde de böyle kol kırılır yerin içinde kalır bir cemaatçilik, belli bir şey varsa bu yanlış ama yok. Yani şu ana kadar öyle büyük bir tavır, böyle diplomatik açıklamalar üstünde ben görmedim. Olmaması da gerekir ve bakın maalesef Fenerbahçe'ye çok zarar veriyor bu süreç. Zarar verdiğinde göreceksiniz. Fenerbahçe, şimdi bakın Şampiyonlar Ligi'nde belki katılamayacak. Başarının gelmesi lazım. Yani şu tesis bu tesis güzel, çok önemli bir başkandır Aziz Yıldırım, hiç şüphe yok. Ama artık Fenerbahçe Spor Kulübü'nün dünya çapında markalaşması böyle bu Edirne içinde, Türkiye'nin içinde kalmasıyla olmaz. Sen artık ne olduysa oldu. Her kulübün geçmişinde böyle şeyler olabilir. İşte Milan'da da var, Juventus'ta da var. Ama ne olur? Elenir. Bugün Milan'da, Juventus'ta artık şikeyle mikele anılmıyor. Yine on sene sonra kimse anmaz. Sen başarıları getirirsin. Yepyeni bir başkan gelir. Yepyeni bir e, vizyon gelir. Fenerbahçe'ye bak size yemin ediyorum. Öyle güçlü bir kulüp ki Şampiyonlar Ligi'nde finale de çıkar. Çünkü böyle taraftara sahip çıkıyor. Ha, Galatasaray'da bak yavaş yavaş bu noktaya geldi. Dün İzmir'deki maçta birazdan geleceğiz.
Evet.
kırk iki bin kart satılmış. Rekor. Yani Galatasaray taraftarı, taraftar kulübe sahip çıkarsa para babaları ve kimi illegal işlerden gelen, yeraltı dünyasından gelen kimi adamlar kulüplere hakim olmaz. Çünkü onlar en kolay parayı yeraltı dünyasından gelen adam verir. Eroinden, kokainden falan kazanmışsa geçmişte öyle, şimdi çok şükür yok. Ama eskiden öyleydi. E şimdi bunlar nasıl olur? Taraftar sahip çıkar. Alır. Fonlar, bir sistem oturur. O zaman zaten şirket gibi gider. Fenerbahçe bu güçte. Hakikaten Fenerbahçe çok güçlü ya. Cidden söylüyorum. Yani taraftarı, sahip çıkanı ama bu ne olur? Sen bir adama kaderini bağlarsan o da akıl almaz şeyler yapar. Bu ne biliyor musunuz? Biz gücümüzle hakkı yeneceğiz. Yani hukuken suç var, her şey açık ama biz kaba kuvvetle, güçle, e, bilmem zorla, cebirle işte o dönemler geçti. O dönemler geçti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidilsin. Artık Türkiye evrensel hukuka bağlı bir memleket. AHİM ne derse bizim yargıçlar da uyuyor.
Onun için artık Fenerbahçe'nin bunları düşünmesi lazım. Galatasaray'ın da bir milyon dolar oluyor. Abi açıklansın, ne varsa gitsin.
Yani sen incelensin bu konuda e, sonuna kadar gidilsin.
E sonuna kadar gidilsin. Sonuna kadar gidilsin. Ama bence daha problem Fatih Terim'le ilgili bu Galatasaray'da yaşanan kepazeliktir ki o konuda da önce Sinan Engin'in de evet.
O konuya da geleceğiz. O konuya geleceğiz. Ama Sinan Engin'in e, görüşlerini merak ediyorum bu konuda. Çünkü e, sevgili Ali Demirkaya için eski Denizlispor Başkanı e, Ali İpek meczup ifadesini kullanmış. Yani bu ifadeleri aslında daha önce de belki dile getirmiş Amigo. E, Aziz Yıldırım'a yazdığı mektubun mektupta kullandığı ifadeleri net olarak Mustafa Çevik'e söylemiyor. İşte Allah bilir diyor. Onları vicdanıyla baş başa bırakıyorum diyor. Siz ne söyleyeceksiniz?
Ya şimdi Rasim çok güzel konuştu.
Yani ne gördün?
Yani e, Rasim'in söyleyeceği sözlerin üzerine çok fazla şey değil. Yani Galatasaray'ın bu konudaki tutumunu, Adnan Polat'a karşı olan tutumunu. Şimdi dediğim gibi ben demin konuşurken bu arkadaşı bağlayalım dedik. Burada bir soralım. Yani tanık olmuş mu? Gözüyle görmüş mü? Yaşamış mı?
Doğru.
Şimdi bu kulaktan duyma. Biz daha fazlasını duyuyoruz. Her şeyi duyuyoruz. Ama önemli olan bunlara vakıf olmak. Yani bunları yaşamak, görmek, hissetmek değil. Yaşamak.
Tabii. Şahit olmak.
Şahit olmak. Onun için yani birazdan belki namazdaymış.
Biz aradık ama e, teravih namazında olduğunda
Namaz, namazdan çıkar konuşuruz.
Namazdan namazdan çıktıktan sonra bağlanırsa bundan sonra yaşadım mı? Tanık oldum mu? Şimdi e, Galatasaray'ın yani olabilir böyle şeyler var.
Duyuldu.
Yani yaşanmış, bunlar olmuş. Türk futbolunda bunlar yeniden bulunmadı. Bunlar yaşanmıştır, olmuştur, bitmiştir. O ayrı bir şey. Yani ama e, Galatasaray tabii şu an onunla uğraşacak şeyi yok. Galatasaray hiç ilgilendirmiyor şu an. Galatasaray e, çok ayrı bir ufku artık var Galatasaray'ın.
Önüne bakıyor.
Yani bugün bakıyorsun Galatasaray şu an Türkiye'nin en flash takımı olmuş durumda. Yani inanılmaz derecede bir hava yapmış.
Aynen.
Galatasaray bununla hiç ilgilen. Biz hatta geçen hafta ne dedim ben? Yani Aziz Başkan konuştuğu zaman Galatasaray bir demeç vermişti ve ağır dedim. Yanlış yaptınız dedim. Gerek yok. Sonra ikincisinde de dediler ki uzatmayalım falan dedi. Yani Galatasaray'ın hiç bu konuların dışında kendini tutması lazım. Ama bu süreçte baktığın zaman Galatasaray Başkanı'ndan enteresan demeçler gördük hep. Yani e, daha dostça davranmış olsaydı, daha yumuşak, daha toparlayıcı, daha abice tavırla davranmış olsaydı, sadece işini yapmış olsaydı. Sen çünkü bu sürecin dışında kalmışsın ama şans olarak, ama öyle gelişmiş. Belki şampiyonluğu oynasaydın sen de ucundan bir telefona takılabilirdin yani.
Takılırdı bak.
Yani olabilirdi.
Takılabilirdi diye kesin takılırdı.
Onun için, onun için Galatasaray'ın bu toplara şu an girmez, ilgilenmiyordur. Zaten Galatasaray'da başka sorunlar var.
Evet.
Yani birazdan geleceğimiz konulara baktığın zaman Galatasaray yani durup dururken bir teknik direktör ve üç dört tane yöneticiyle e, ile arasında bir süreç yaşanıyor.
Evet. Hiç gereksiz sorunlar yani.
Bu süreç e, Fatih Terim'in takımının kötü gitmesiyle alakalı bir süreç var burada. Yani e, ben bunu geçen de söyledim, yine söylüyorum. Yani Galatasaray şampiyon olmasaydı Fatih Terim bugün olmayabilirdi.